Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim bir önceki programımızı takip edenler hatırlayacaklar ki Hikemül Atayiye'nin 50. hikmetinin izah kısmının ortalarında kalmış idik. Önce bir hikmetimizi hatırlayarak programa başlayalım. Zikirle alakalı Hazret buyurmuş ki, Hakkı zikir esnasında Allah ile huzura ermiş olmadığından dolayı sakın zikri terk etme. Çünkü Hakk'ın zikrini ihmal, zikirde gafletten daha ağırdır. Cenab-ı Mevla seni gafilane zikrinden uyanıklığa, uyanıklıkla zikirden kalp huzuruna, kalp huzuruyla zikirden Allah'ın gayrını terk edip yalnız Allah'la zikirde bulunma derecesine yükseltebilir. İbrahim Suresi 20. ayeti celile hem Allah'a göre bu zor bir şey değildir. Hikmetimiz bu idi. Etraflıca izah kısmında zikir mevzunun üzerinde durmaya çalıştık. Kaldığımız yerde şöyle hatırlayabiliriz. Ehli imana lazım olan her hallerinde zikrullahı çoğaltmak ve zikir feyzine gark olarak bütün vakitlerini gaflet pisliğinden temizlemektir. Demek ki insanın gün içerisindeki bütün vakitlerindeki gafletini ortadan kaldıracak olan şey Cenab-ı Hakk'ın zikridir. Zikir halinde arız olan gaflet, zikri hepten ihmale nispetle daha hafif olduğu için zikri terke hiçbir surette sebebiyet vermemelidir. Hani insan zikir çekiyor ama gafil. Şimdi zikirdeki gaflet meselesi de enteresan bir mevzu. Zikirde gaflet, Allahü Teala'dan gayrı akla gelen her şeydir. Adı ne olursa olsun o zikir esnasında hatıra gelen her şey gaflettir. Allah Celle Celaluhu'nun haricindeki her şey gaflettir. Şimdi kamil insanlar olmadığımız için bu zikir esnasında zaman zaman gafil olabiliriz. Ha bu gafletlerden dolayı zikri terk etmemek lazımdır diyor Hazreti. Çünkü hiç zikretmemektense gafletle bile olsa zikretmeye çalışmak daha üstündür, daha evladır. Fakat zikrin faziletlerini göz önüne aldığınız vakit, daha önce ayet-i celleler okuduk. Cenab-ı Hak siz beni zikredin ki ben de sizi yad edeyim diyor. Neler neler okuduk, bahsettik. Zikir faziletli bir amel. Kalbin tasfiyesi için şart olan amel. Zikirsiz insan seyr-i sülûk ehli olamaz, derviş olamaz. Eskiden diyorlar evradı olmayana muhib diyorduk biz. Bundan 30 sene önce bir mürşid-i kamilin yanına gidip gelen, ibadetlerini yapmaya çalışan ama virt çekmeyen kişiye mürid demiyorlarmış. Muhib diyorlar. Hani seviyor, bizim sevenlerimizdendir ama müridimiz değildir. Üvey evlat, öz evlat gibi. Şimdi bu kadar faziletli bir amel olduğu için şeytan o ameli terk ettirmek için insanla uğraşır. Nefsi de şeytana burada yardakçı olur, yan çıkar, destek çıkar. Nasıl uğraşır? Bunun bir dolu farklı şeyi vardır, yolu vardır diyor bilenler. Mesela ya ben gafletle yapıyorum virdimi, konumuzla alakalı olduğu için bununla başlıyorum. Ben gafletle zikrediyorum, beceremiyorum, bu iş benim haddim harcım değil diye böyle çok safiyane, çok temiz bir surette yaklaşarak terk ettirmeye çalışır zikri. Yahut kişi der ki ben haz almıyorum. Hani bu eğer hakkını verebildiğim bir ibadet olsaydı yaparken bir haz alırdım, bir keyif olurdu, o yok. Efendim, kalbimde bir değişiklik hissetmiyorum. Bütün bunlar şeytanın zikreden insanı zikrinden alıkoymak için aldatmacalarıdır. Çünkü zikri ne keyif almak için yapıyoruz, ne haz almak, haz duymak için yapıyoruz, ne şu sebepten ne bu sebepten yapıyoruz. İlahi ente maksudi ve rıdaike matlubi. Maksadım sensin. İsteğim senin rızandır. Başka bir şey değil. Sen emrettin diye yapıyorum. Ve her zikrin bitişinden sonra estağfurullah diyerek kurban bunu siz emretmişsiniz, ben onun için yapıyorum. Yoksa ben bunun hakkını verebilenlerden değilim. Hatta benim Rabbimi zikretmem bile günah gibi bir şeydir. Estağfurullah çekiyoruz. Beni affet ya Rabbi. Az önce seni zikretmeye çalıştım çünkü. Ne olur beni affet diyoruz. Şimdi bir de çok kafayı karıştırmamak lazım buyuruyor büyükler. Diyor ki odur budur şudur detaylara takılmamak lazım. Mesela desen ki çocuk bir kalp, kalp bir çocuk gibidir. Çocuğa ne öğretirsen onu söyler. Kalp de aynı öyledir. O zaman kalbinize Allah demeyi öğretin. Bunu söylediğiniz vakit insana dersini yaparken, zikrederken aklına bu geliyor. Bu da gaflet. Çünkü bu da Allah'tan gayrı bir şeydir.
Kalbe mi yoğunlaşacağız, lafzayı celale mi yoğunlaşacağız, bir suret mi düşüneceğiz orada, lafzayı celali mi düşüneceğiz? Bunlar da gaflettir. Hiçbir şey düşünmeyeceksin. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sadece elinde tesbih, dil damakta hakkını vermeye gayret edeceksin. Gaflet geldiğinde akıl alır başını bir yerlere gider, alır başını bir yerlere gider. Bu geldiği vakitte atmaya çalışacaksın. Atmaya çalışarak, kurtulmaya çalışarak. İşte hani gafletsiz çekmek dedikleri şey, gafletin hiç olmaması değildir. Gafletin hiç olmaması en son noktada hedeflenen haldir. Ama kişinin gafil olduğunu fark edip gafletten dönerek tekrar Cenab-ı Hakk'ı hatırlamaya çalışması, gaflete kendini salıvermemesi, yani tesbih 30 tur boyunca dönerken bir taraftan kirayı ödeyip bir taraftan işte şunu yapıp bir taraftan şöyle yapıp bir sürü işi yapmak, işte bu gaflettir. Ama aklınıza Allah Celle Celaluhu'nun dışında bir şey geldiği anda eyvah ben ne yapıyorum deyip dönüp tekrar Allahu Teala'yı hatıra getirerek zikri çekmeye çalışmak. İşte bu gafletsiz çekmektir. Ha, buradan taklitle, taklitle, taklitle en son noktada arzu edilen şey Allah Celle Celaluhu'dan başkası gönle, kalbe, akla gelmeden Allah'la zikir, Allah'ta zikir, Allah'a zikir. Budur. Ama oraya varmak öyle her baba yiğidin ki harcı değil ve oraya oturduğumuz yerden varılmıyor. Gayretle, yavaş yavaş, uğraşa uğraşa olacak. Dolayısıyla bu işleri çok da karıştırmamak lazım diyor büyükler. Aman şunu şöyle yapacaksın, bunu böyle yapacaksın, şu şu şu. Adamın kafası karışıyor dersini yaparken. Bu defa bir sürü şeyi düşünüyor ve gafletin tam gelip göbeğine oturuyor. Hiçbir şey yok. Tesbih alıp Allah diyeceksin kardeşim. Bu kadar, bitti. Bitti. Yok işte şuna şöyle öğreteceğim, bunu böyle öğreteceğim, bunu böyle yapacaksın. Şu şöyle, şu şöyle olacak. Bütün bunlar Allah'tan gayrısı olduğu için gaflet zaten. Hiçbir şeye gerek yok. Sade, tertemiz, pırıl pırıl, saf. Tesbih elinde, gözünü yumdun, yapacağını yaptın, Allah dedim. Bitti. Bu kadar. Ötesi yok. Ha öyle bir noktaya gelir ki, miş ki, gelir ki yanlış ifade, hani gelir ki dediğiniz vakit siz o noktayı bilmiş olmanız icap eder ki böyle diyeseniz. Öyle bir noktaya gelirmiş ki insan zikir esnasında bulunduğu mekanda davul çalsalar, halaylar çekseler, gürültülerse hiçbir şey duymaz. Artık kalp parmağın emrinden çıkar, parmak kalbin emrine girer. Parmak kalbi Allah'a hatırlatmaz. Kalp Allah dedikçe parmak döner.
Miş. Cenab-ı Hak inşallah emredildiği üzere vazifelerini yapanlardan eylesin ki bu husus çok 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 önemli. Zaman zaman söylüyoruz. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var tabiri caizse. Bir usul var, bir erkan var, bir zamanın sahibi var. Eğer o virt diyorsa asla taviz verilmeyecek olan ameldir. Diğerlerinden taviz verelim demek değildir bu. Ama asla taviz verilmeyecek olan budur. Cenab-ı Hak